Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü Malatya'yı şiddetli rüzgara karşı uyardı. Yapılan yazılı açıklamada Malatya, Elazığ, Adıyaman, Tunceli ve Bingöl çevrelerinde rüzgarın devam etmesinin beklendiği belirtildi. Rüzgarların kuzey ve kuzeybatılı yönlerden orta, zamanla kuvvetli ve yer yer fırtına şeklinde eseceği tahmin ediliyor. Oluşması muhtemel risklerin ulaşımda aksamalar, çatı uçması, ağaç ve direk devrilmesi gibi tehlikeler oluşturabileceği belirtilirken tedbirli ve dikkatli olunması istendi. Vatandaşların ve yetkililerin Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından gerek görüldükçe hazırlanacak olan anlık meteorolojik uyarıların takibini yaparak oluşması muhtemel risklere karşı tedbirli olması istendi.